Çocuğum on Kasım'da ilgili ne yapacakmışsınız okulda? Anne okula gidince anlatırım işte ya, hadi. Gidiyoruz gidiyoruz ya, tamam gidiyoruz anladık. Niye anahtarını aldın mı burada? Ay az kalsın unutuyordum, dur ben dur. Alayım. Anahtar, anahtar. Benim çantamdaydı. Anahtar, anahtar, anahtar. Oh, da çantamdaymış. Bu dondurma şeyim vardı. Çocuklar artık siz büyüdünüz. Siz de artık kendi kucağına falan almıyoruz. Biz de anne bak on Kasım'la ilgili bir şey yapacak. Tamam çocuğum anladık. on Kasım'la ilgili bir şey yapacaksınız. Okul, okula gidin de kurtulalım sizden. Anne sus ya. Hadi bakalım çocuğum. Hadi bakalım çocuklar gitsenize. Anne ben okuldan korkuyorum. Çocuğum daha birinci sınıfta. Ben ikinci sınıfta unuttum ben. Hadi geçin. Kimse görmeyin saat şanslıyız yani. Öğretmen kitap falan getirmeyin dedi. Çünkü bugün gösterimiz var. Fikirler ölmez. Fikirler ölmez evet. Fikirler... Aferin zaten çok iyi akıl, çok akıllı çıktım. Ben de akıllıyım deli. Bizim öğretmenimiz kimdi adı? Adını hemen unuttum, altı üstü şey. Ara tatil biz önceden yaptık ya. Şimdi on Kasım'ı dün son günü tatilin bize. Hala? Bugün öğretmen benim canım benim. Hmm, hmm. Çünkü ben size bugün şey yapacağım. Şey, şey yapacağım. Şey yapacağım işte. Ya hala sen hemen gösteri yapacağımızı unuttun ya. Evet gösteri yapacağız canım benim. Gidiyoruz. Hiçbir zaman gitmesek mi acaba? Çok izleyeceğiz ya, doğru. Buraya gösteri yapacaklar. Biz şuraya oturalım. Evet. Arka sıraya. Niye ön sıraya oturmuyor? Ne? Niye, niye kimse yok? <laughs> Fikirler ölmez. Umutlar ölmez. Mustafa Kemal'lerin ışığı sönmez. Karanlıkların yakma yükselen Mustafa Kemal'lerin ışığı sönmez. Sen bu milletin üstüne aydınlık gülsün, güneşler ölmez. Yarın var bizim, senden ayrılmaz.
Ezelden emanet, hürriyet ölmez. Karanlık bulutları esen bu kuşlar. Gözlerim gökyüzü, gözü ölmez. Karanlık bulutlarım bu kuşlar. Anne ben korkuyorum sınıfa tek başıma girmekten. Genç çocuklar. Aa niye kanka nasılsın? İyiyim. Çocukların elinde niye oyuncak var? Pardon. Çocuklar ne oyuncak getirdiniz anne ya? Gözlerim gökyüzü, gökyüzü. Nil ve Sertin gitti mi? Nil teyze. Ben teyze miyim çocuğum? Abla. Ne teyze diyeyim hadi. Onlar gittiler mi sınıfa? Gittiler çocuğum. Hani Nil ve Sertin çok gitmişler mi? He he gitmişler. O ön sıra oturmuşsunuz yani. Biz sizin arkanıza oturalım bari. Aa, Nil ve Sertin halası geldi. Nihala. Nihala evet Nihala. Çok güzel oldu. Nihala. Çünkü yani Nihala. Oğlum korkulacak bir şey yok ya gelsin diye. <laughs> Gelsin diye korkacak bir şey yok yani. Ben seni izleyeceğim. Ay biz de şöyle oturalım yani ya. Evet oturalım. Keşke benim çocuğum olsaydı. Buraya sen sizi izlemeye geldim. Kanka. Ben seni sizi izlemeye geldim bak. Bu elimi unutma bak. Yani kanka işte Leyla. Ya keşke benim çocuğum da büyüse diyorum. O, o da katılacakmış. Kanka iyi misin ya? Ay merhaba Leyla, nasılsın? İyiyim iyiyim. Leyla. Aa, anaokul arkadaşım. Lan kanka biz seninle yüz yüze arkadaşı da anaokul arkadaşı mıydın? Onun adı neydi bu arada? Biliyorsun ya Nil. He, Hümeyra. Hümeyra mı? Hümeyra, iğrenç Hümeyra. Hümeyra ne? Hümeyra. Hümeyra, evet Hümeyra, Hümeyra. Unutmadım Hümeyra, Hümeyra. Benim, benim utangaç olan kuşangaça sokan Hümeyra seni unutmadım tabii ki de, ben de dalga geçen Hümeyra seni unuttum sanma yani. Ben seni unutmadım ya. Kanka ben şöyle oturacağım daha iyi olur. Ne, o kadar şey yapmana gerek yok. Yaparım. Leyla sana mı soracağım? Kanka ben de bu. Ben seni izlemeye geldim. Pislik mi izleyeceksin? Sus be sen. Allah Allah. Pislik.
Mira. Çocuklar bakın. Size fikirler ölmezi ö, fikirler ölmezi nasıl edeceğim ben size çocuklar? Bir dakika ben telefonu alıp geliyorum. Üzgün çocuklar, telefonu unutmuşum. Şimdi almaya çok üşeniyorum. O yüzden aklınızda tutabilir misin? Tamam. Fikirler ölmez. Umutlar ölmez. Mustafa Kemal. Aa, çocuklar bir tane daha bizim şarkımız vardı. Biz Atatürk Kasım'dan şeyden korkmayız biz hiçbir şeyden. Bizler hiçbir şeyden. Durun. Dur. Nil'cim sen sıranın başkanısın. Gel bakalım çocuklar size gelin. Tamam. Şöyle arkasınızı, arkanızı görün. Dönün. Koşun bakalım. Hı. De arkalara geçir. Fikirler ölmez. Umutlar ölmez. Mustafa Kemal'leri ışığı sönmez. Karanlıkların gökler yükselen. Çocuklar hadi bakalım siz dinlenin, oturun, ayakkabılarını çıkartın. Çıkarttık. Oturalım. Dur ben neredesin sen içeri dönebilirsin. Neredesin ama? Buradayım buradayım ben içerideyim. Nillerim ben de videoyu kapatayım. Nillerim burada on Kasım'ın şimdiden kutlu olsun. Videomuzdan sonra geldik. Video like atıp abone olursanız sakın like like like. Sizi seviyoruz. Bir daha like atın. Bay bay.
Hanımlar, küçük beyler, sizler hepiniz geleceğin bir gülü, yıldızı, bir bahtının aydınlığısınız. Memleketi asıl aydınlığa boğacak olan sizsiniz. Kendinizin ne kadar önemli, kıymetli olduğunuzu düşünerek ona göre çalışınız. Gençler cesaretimizi takviye ve idame eden sizlersiniz. Siz almakta olduğunuz terbiye ve irfan ile insanlık ve medeniyetin, vatan sevgisinin, fikir hürriyetinin en kıymetli timsali olacaksınız. Yükselen yeni nesil, istikbal sizsiniz. Cumhuriyeti biz kurduk, onu yükseltecek ve yaşatacak sizsiniz.